Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kombi arızası. Biliyorsunuz ben tesisatçıyım. Yani kombiden de ufak tefek anlıyoruz. Bir arkadaşımızın evinde kombi problemi var. Onu çözeceğiz. Kombimizin markası Eca Calora. Şöyle gaz arızası var arkadaşlar. Şöyle gaz lambası yanıyor. Bunun sebebini 3 aşağı 5 yukarı biz tahmin ediyoruz. Şimdi biz bu sorunu çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Sizlere bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Göstermeye çalışacağım. Öncelikle şöyle bir tane fanımız var. Bu fanı revize bir fan bu. Bunu yenisiyle değiştireceğim. Bir tane de Protestat var. Bunu da değiştireceğiz. Olayı çözeceğiz. Karta girmeyeceğiz. Belki kartı da değiştirebiliriz. Böyle bir çalışma yapacağız. Ben bu konuda çok bir çalışma yapmıyorum ama sadece böyle eşimizin, dostumuzun evi böyle bir çalışma yapacağız. Evet. Dostlar şuradaki vidamızı söktük. Şurada da bir tane vidamız var. Onu da sökeyim. Şu ön kapağı bir açalım. Yalnız arkadaşlar çalışmadan önce sizlere tavsiyem şu şartelimizi bir indirelim. Şu şekilde indiriyoruz. Ondan sonra çalışmaya başlıyoruz. Birisi tehlike. Gazı da keselim. Gazı da keseceğiz. Gazı keseceğiz. Elektrik şarteli kapatacağız. Ondan sonra güvenli bir şekilde çalışmaya başlayacağız. Şunu şöyle. Niye tutuyor bunu? Evet. Kapağımızı şu şekilde açtık. Kapağımızı açtık.
Bunun ismi nedir? Sefa Usta cehennemlik midir? Ne derler buna? Cehennemliğe var bu kapak. Cehennemliğe giden yol burası arkadaşlar. Şunları bir açalım. Bu konu sürekli arıza veriyor dostlarım. Belki sizin evinizde de başınıza gelebilir.
Şu kapağı açtığımız zaman hiç problemsiz bu kombi çalışıyormuş. Çalışıyor yani. Biz bu kapağı kapatınca da sistem çalışmıyor. Yani resetlemek gerekiyor. Bunu çözeceğiz. Ya fan. Fan, protestat artı bir de karttan da olabilir böyle arızalar ama karttan birazcık daha az olduğunu düşünüyorum. Fanımız burada. Önce bacayı çıkaracağım. Önce bir bacayı değişelim. Şu fanımızı bir değişelim. Sonra şurada 3 tane soket var dostlar bak. Bu fanı değişmek çok kolay. Şu soketleri çıkarıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi 3-4 tane vidası var. Bunları sökünce zaten fan elinize gelecek dostlar.
Attın mı?
Çekiyor musun hala sen? Şurada da bir tane hava akış hortumumuz var.
Tamam müşteriye acil aramam lazım.
Onu da söktükten sonra şimdi tek başıma çekemiyorum.
Tamam.
Şu fanı elime alacağım arkadaşlar.
Şey yapmaya gerek yok. Çok sürekli ben.
Dostlarım, kombi konusunda hakikaten çok uzman arkadaşlarım var. Mutlaka alt tarafa linkini bırakacağım. Mutlaka arayın. Yani bizden de ulaşabilirsiniz. Yönlendirebiliriz.
Evet, fanımız bu dostlar. Fan bu şekilde. Bakayım şöyle bir. Aslında çalışması çok kötü değil ama balans yok.
Balans.
Çok ufak bir balans var gibi gözüküyor. Biz bunu bir değiştirelim dostlar. Ondan sonra bakalım. Aynı ürün dostlar. 3 tane vidası var. Başka bir şeysi yok. Başınıza gelirse tedavi edebilirsiniz kendi kendinize. Şu vidalarını da alayım. Evet dostlarım. Fan değişimi bu şekilde dostlar. Yani öyle düşünüldüğü kadar zor bir olay değil. Vidayı yanlış vermişsin. Vidayı versene. Evet dostlarım. Şu anda fanımızı montaj etmiş bulunuyoruz. Şu üstten gelen kabloyu da hatırlarsanız bunu şu üst tarafa takıyoruz şu şekilde.
Topraklama diyorsun.
Topraklama, sarı olan topraklama, kırmızı olan nötr, maviyi de şu şekilde şu tarafa takıyorum dostlar.
Nötr farsı.
Doğru mudur? Doğru. Arkadaşlar değişmişken şu hava akış anahtarını da değiştireceğim. Şu onun hortumu şu arkadan söküp değiştireceğim. Şimdi ben bunu açayım bir. Aynısını çıkaracağız. Bunlar çok pahalı ürünler değil dostlar. Elinizdeymişken değiştirebilirsiniz. Bunun da arkasında iki tane zamazingo var, takıyorsun. Şimdi bunu arkadan sökeyim. Oraya kamerayla gösteremiyorum. Ama her kombinin arkasında bu veya buna benzer görürsünüz. Tabii nasıl sökeceğimi. Evet arkadaşlar. Eskisini söktüm. Yenisi burada. Orijinal kullanmaya dikkat edin. Hassas protestat bu şekilde. Ben şu aparatı birlikte söktüm. Zordu yeri. Siz bunu da direkt ayırabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ben bunu tekrar yerine montaj edip alttan gelen iki tane serum var. Prop arkadaşlar. Bunları bunlara takıyoruz. Aynı şekilde söktüğümüz zamazingoları da elektrik, bilmiyorum siz anladınız. Takıyorsun, bu kadar yani, olay bu. Etkisi bu.
Şimdi ben bunu çekemeyeceğim. Orayı montaj edeceğim. Ben bu protestatı da taktım oraya. Burada bir tane prop var. Az önce sökmüştüm. Bunu da buraya takıyoruz arkadaşlar. Bu hava akış olayını çözüyor. Hava alıyor yani buradan dostlarım. Sonra bacasını da montaj edeyim ben buraya. Şimdi şuradan iki tane vida alacağız. Bu bacayı montaj edeceğiz buraya dostlar. Evet. Dostlarım bu bacanın oturmasına dikkat ediyorsunuz. Sağından solundan hava almaması gerekiyor. Yoksa kombiniz çalışmaz. Yani arkadaşlar bu işlerle alakalı internette çok fazla dezenformasyon var. Dostlarım bu işlemin ücreti normal şartlarda bir kombici evinize gelse en az bir 1000 lira alır yani. O da yani çok değil bugünün şartlarında insanlar artık kombicilere dolandırıcı diyor ama şu malzemelerin fiyatı 200-300 lira zaten en az. Bugün internet ortamında herkes evine usta çağırıyor. Bu internet ortamında evine çağırıp çıkıp sokak sokak dolaşmıyorsun. İnternetten çağırıyorsun. Bu adamlar da oraya para ödüyor. Bir tıklamaya 15 lira 20 lira para ödüyor. Yani bu paralar çıkacak. Aslında piyasanın birazcık da yükselme sebebi bu. Eskiden insanlar gidip mahalle mahalle kombici, tesisatçı bilmem neci arıyordular. Ama yok, şimdi konforunuz var. Oturduğun tık yerden basıp düğmeye çağırıyorsunuz ustayı. Onun da bir bedeli var dostlar, yani kusura bakmayın. Bir bedeli var. Tabi mahalleden de bulabiliriz. Ya dolandırıcılık değil mevzu. Ama bu işe hakikaten gelip birisi 2000 lira isteyebilir. İşte orada biraz sıkıntı çıkabilir. Tabi markaya göre de değişiyor. Bu Eca, şimdi Vaillant'ın şeyi daha pahalı olabilir. Şimdi ben öyle konuşuyorum ama fiyat olarak. Tamam dostlarım, bu şekilde işlem bitmiş oldu. Şimdi kombiyi biz çalıştıracağız. Bakacağız çalışacak mı çalışmayacak mı hep beraber görmüş olacağız. Evet dostlarım, güvenli bir şekilde tekrardan gazımızı açıyoruz. Şartelimizi kaldırıyoruz. Suyla ilgili herhangi bir boşaltma doldurma yapmadık. Şimdi bir bakalım, enerji geldi. Şöyle açalım bunu da. Enerjimiz geldi. Evet, gaz arıza ışığı az önce yanıyordu, biz kapatmıştık. Bir resetliyoruz dostlarım şuradan. Basılı tuttuğumuz anda resetlenmiş oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi devreye girdi sistem. Arızadan düştü. Bak kırmızı ışık yanmıyor artık. Şimdi bir çalıştıralım. Bir suyu açalım. Bakalım problem var mı yok mu? Bir saniye. Suyumuz biraz eksik. Ben onu tamamlıyorum. Onda bir alakası yok bu yaptığımız işin. Ama denk geldi gözüme göründü. Ablacığım bakar mısın?
Suyu açabilir misin?
Size zahmet sıcak suyu bir açalım.
Evet, pompayı yeniliyoruz dostlar. Fan çalıştı.
Evet, şu an fan devreye girdi dostlar.
Yeniliyoruz şimdi.
Sesi duydunuz. Şimdi enerjiyi, evet, görmüş olduğunuz gibi yandı. Olay bu dostlar. Yani bütün sıkıntı, stresin hepsi bitti şu anda. Şöyle ben burayı toparlayacağım şimdi dostlarım. Sizlerle beraber videoyu kapatış yapalım şu şekilde. Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bütün problemler çözüldü. Olay bu. Fanın değişimini göstermiş oldum. Bir de protestant değişimini göstermiş oldum. Bu kadar. Siz de devrede böyle bir arıza olursa kendiniz yapamazsınız. Bizi arayabilirsiniz. Kombi ile alakalı, klima ile alakalı benim çok kaliteli dostlarım var. Onların da linklerini aşağıya bırakacağım. Onlara İstanbul genelinde ulaşabilirsiniz. İstanbul'un tüm ilçelerinde servisleri de var. Ulaşın arkadaşlar. Ya ben yetişemeyebilirim ama bana da yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım. Yazın, ben yönlendiririm size. Yaptığımız işlerde zaten garantimizi de veriyoruz. Problem yok. Şimdilik ben bu işi böyle yaptım ama bakalım. Kombi işine gidelim mi dostlar? Yorumlara yazın. Girmemi istiyorsanız artık bu işlere de başlayalım. Hadi videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.